Muhalefetin bildirgesinde 1921'den sonraki anayasalar eleştirildi. Laikliği unuttular diyor. Altı partinin güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmasında diye başlıyor. Böyle devam ediyor. Laikliği unuttunuz mu efendim?
Hayır efendim, okuyayım.
Okuyun.
Din ve vicdan özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü güvence altına, din ve vicdan özgürlüğünü güvence altına alan demokratik, laik hukuk devleti çoğulcu toplum düzeninin temelidir. Laikliğin toplum düzeninin temeli olduğunu, din ve vicdan özgürlüğünün güvencesi olduğunu zaten yazmışız buraya. Raporu okumadan görüş beyan etmek doğru değil. Önce raporu okuyacaksınız. Yani bu güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili 6 genel başkanı imzaladı. Kaldı ki zaten özü itibariyle de, haklar itibariyle de kişilerin inançları, kişilerin kimlikleri, kişilerin yaşam tarzlarının siyasete konu edilmemesi defalarca, defalarca, defalarca ifade edilmiştir. Din ve vicdan özgürlüğü söylenmiştir. Laikliğin de bu işin güvencesi olduğu gene ifade edildi. Yani dolayısıyla herhangi bir sorun yok ama bazen böyle belki şöyle, onların istediği cümle yoksa o zaman hiçbir şey yoktur.
Şimdi efendim tabii işim siyaseti anlamak ve yorumlamak ya.
Evet, evet, evet,
Şimdi ben sizi de tabii dikkatli izliyorum. Yapmaya çalıştığınızı şöyle görüyorum. Eğer yanlış yorumluyorsam söyleyin.
evet,
Siz partinizi mevcut işte bu 20 civarında, 20-22 oradan alıp klasik bir işte CHP tabanı mantığından çıkarıp daha geniş kitlelere açmaya çalışıyorsunuz benim gördüğüm.
evet, evet, evet,
Bazıları bunu sağa kayma diyor. Ben merkeze kayma diyorum.
evet,
Ve işte bu ittifak konusunda da farklı partiler, muhafazakarlar, milliyetçiler, onlarla da bir araya gelmeye çalışıyorsunuz.
evet, evet,
Tabii herkesin farklı hassasiyetleri var.
evet,
Laiklikle ilgili Cumhuriyet'in hassasiyeti böyle.
evet,
Fakat sizin işbirliği yaptığınız 6 partinin içinde muhafazakarlar da var.
evet,
Şimdi bu tabii çok zor da bir denklem aslında. Hani şimdi mesela Atatürk ve Cumhuriyet değerleriyle ilgili hassasiyet taşıyanlar da oradaki muhafazakar partiler nedeniyle kaygı taşıyabilirler mi?
evet,
Ya da mesela siz bugünlerde 28 Şubat konusunda muhafazakar kesimin kaygılarını gidermeye çalışıyorsunuz.
evet, evet, evet.
İşte tam da yıl dönümünde 28 başörtülü kardeşimizle buluştunuz. Ya bu zor bir denklem değil mi efendim?
Denklem zor görülebilir ama bireysel hiçbir çıkar beklemeden sadece ve sadece ülkenizin sorunlarına odaklanıyorsanız ve sorunların samimi olarak arka plansız nasıl çözüleceğini ifade ediyorsanız ve bunu vaat ediyorsanız karşılıklı güveni oluşturabiliyorsunuz. Evet diyor, bu insana güvenilebilir. Bu güveni vermeye çalışıyorum. Bireysel beklentimiz yoktur.
Ülkenin bu kadar sorunu varken bizim şöyle veya böyle, o ne düşündü, bu ne düşündü değil. Bir masanın etrafına toplanıp ben kaygılıyım ülkemin geleceğinden. Aynı şeyi 5 sayın genel başkan da söylüyor. Biz de kaygılıyız ülkemizin geleceğinden. O zaman ülkemizin geleceğini nasıl inşa edeceğiz? İnsan haklarını nasıl sağlayacağız? Bu kadar kutuplaşmayı nasıl önleyeceğiz? Ve dolayısıyla ben düşünüyorum ama diğerleri de düşünüyor. O zaman biz bir araya geldiğimiz zaman oturup konuşuyoruz. Ben gittiğim her ilde mutlaka kanaat önderleriyle de bir toplantı yaparım. Her ilde. Çünkü kanaat önderlerim, kişi ben kanaat önderiyim demekle kanaat önderi olmaz. Toplum onu kanaat önderi yapar. Onunla otururum ve sorarım onlarla. Bakın ben karşınızdayım. Bana arzu ettiğiniz her soruyu sorabilirsiniz. Ya şu soru da genel başkana sorulur mu? Soracaksınız. Ben yanınızdayım. Çünkü siz soracaksınız, ben de cevap vereceğim. Ve onlara şunu söylüyorum ayrıca. Benim sorduğunuz sorulara büyük bir samimiyetle cevap verdiğimi de bilmenizi isterim.
Peki.
Öyle evirip çevirmeyeceğim. Samimi, doğru, dürüst cevapları vereceğim dedim. Ve veriyorum da. Güven ilişkini kurduk şu anda.
Peki.
O güveni büyütmeye çalışıyoruz.
Şimdi efendim hani bu temaslarımızda hep şunu gördük.
Evet.
İşte sizin uzlaştırıcı kişiliğiniz, işte daha mütevazı kimliğiniz nedeniyle hani övgüler alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Fakat bir de beklenti var.
Evet.
Bu beklentinin içinde eleştiri de olabilir. Onu da soracağım.
Tabii. Tabii.
Şimdi burada elektrik faturası ve peki bu 6 parti yaşadığımız ekonomik sorunlardan çıkış için ne öneriyor diyor.
Evet.
Mesela dün ben sizin eski dostunuz Murat Hocam'ın anısını yad ettim.
Evet. Allah rahmet eylesin. Evet.
Yaklaşıma gittim. Orada Ekrem Sarısu, Sezgin Hoca, Tülay Hanım.
Evet. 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 Evet.
Şimdi sizin de kulaklarınız çınladık. Büklüm Sokak'ta sizin ilk milletvekili olurkenki fotoğraflarınızın onları falan gördüm filan.
Evet. Evet. Evet.
Ekrem Hoca şunu sordu. Amenna dedi. 6 parti bir araya gelmiş.
Evet.
Güzel, hoş, tamam.
Tabii.
Biz dedi siyasete karışmayız ama vatandaş olarak bu güzel.
Tabii.
Fakat dedi bize şunu anlatsınlar. Halk ekonomik zorluklar yaşıyor.
Evet.
Ne yapacaklar da düzeltecekler? İşsizliği, ekonomiyi.
Evet.
Mesela ne yapacaksınız efendim?
Şimdi şöyle, önce hukuksal inşa gerekiyor.
Nasıl düzelecek?
Demokrasi gerekiyor. Düşünce özgürlüğü gerekiyor. Medya bağımsızlığı, medya özgürlüğü gerekiyor. Cumhurbaşkanının tarafsızlığı gerekiyor. Milli iradenin vesayet altında olmaması gerekiyor. Yani hukuki inşayı bununla yapıyoruz. İki, devlette liyakatin inşası gerekiyor. Yani siz devletin önemli görevli atayacağınız kişilerin ehil olması lazım. O işi en iyi bilen insanlar olması lazım. A partili, B partili, bizim adamımız, dayımın oğlu, amcamın oğlu, getireyim Merkez Bankası'na başkan yapayım, BDDK'ya başkan yap. Bunları yapmayacağız. Bunun hazırlıkları yapılıyor şu anda.
Üç, ekonomi ve sosyal politikalar. Ekonomide ne yapacağız? Sosyal politikalarda ne yapacağız? Şimdi şöyle bir karara vardık. 6 genel başkan. Her parti kendi içinde ön hazırlığını yapıyor. Ön hazırlıklar belli bir noktaya geldikten sonra ikili üçlü gerekirse daha sonra da 6 parti tekrar bir araya geleceğiz genel başkanlar olarak. Devlette liyakat, temel ilkeler, temel kurallar belirlenecek. Ekonomi ve sosyal politikalar konusunda neler yapılacak, hangi ilkeler belirlenecek, onları da kamuoyuyla paylaşacağız.
Çalışacaksınız.
Biz hukuku inşa etmeden ekonomiyi düzelteceğiz de ekonomiyi düzeltemezsiniz.
Önce hukuk.
Önce hukuk, önce adalet yani.
Bu kadar önemli midir efendim? Mesela hukuk olmayıverse, demokrasi az olsa.
Hiçbir şey olmaz.
Heh.
Tam bir kaos olur çünkü devlet olmaz. Devletin dini adalettir. Devletin dini adaletse siz adaleti inşa etmeden neyi nasıl yapacaksınız? Adaleti sağlayan kurumun adına da devlet diyoruz. Mahkemeler var orada, yargıçlar var, bağımsız olması lazım, adalet dağıtması lazım. Haksızlığa uğrayan kişinin gidip bir yerde hakkını araması lazım. Şimdi iş adamısınız diyelim. Sabahın köründe geldiler, iş yerinizi bastılar. Mallarınıza el koydular. Hemen avukat tuttunuz, dediniz ki ya mallarıma el koydular. Mahkeme talimat geldi, gizli kararı koyun. Gizli kararı koydu. Avukatınız bile niye mallarınıza el koydu haberiniz bile olamaz. Hukuk aynı zamanda, yani adalet ve hukuk, devletin yeniden inşası, geleceğe güvenle bakmanın da en önemli unsurudur. Şu anda sanayici yatırım yapıyor mu? Yapamıyorum diyor. Esnaf geleceği göremiyorum diyor. Geleceği görmenin yolu nereden geçiyor? Hukuktan geçiyor, demokrasiden geçiyor, istikrardan geçiyor. Çünkü demokrasi aynı zamanda istikrar demektir. Demokrasi aynı zamanda hesap verme demektir. Burada çok önemli bir şey daha var. Kesin Hesap Komisyonu. İktidar olarak biz muhalefete parlamentoda hesap vereceğimizin altyapısını, zeminini oluşturuyoruz. Kesin Hesap Komisyonu Başkanı ana muhalefet partisinden olacak diyoruz. Bakın, bu kadar özgüvenle aslında çıkıyoruz toplumun karşısına.
Bu ne kadar önemli biliyor musunuz efendim? Bakın sizi dinlerken aklıma sabah 5 civarındaydı.
Evet.
Biden'ı dinliyordum.
Evet.
Bir emekli olan yargıcı alkışlattı.
Evet.
Ulusa Birlik konuşmasında.
Evet. Evet.
Bütün dünya izliyor onu.
Tabii.
Sonra yanında yeni atanan bir savcıdan bahsetti ya da hakimden bahsetti.
Evet.
Dedi ki ona dedi demokratlar da cumhuriyetçiler de oy verdiler dedi. Ya dedim ne güzel işte aslında böyle olmalı.
Evet.
Yani muhalefet de iktidar da bu kadar kritik konularda söz sahibi olabilmeli.
Tabii. Tabii.
Yani siz iktidara geldiğiniz zaman muhalefete de
Muhalefet iktidarı denetleyecek, denetleyeceği mekanizmaları kendisine vereceğiz. Ben geleceğim, iktidarım, ana muhalefet partisi komisyonun başında.
Evet.
Ben ona geçen yıl bütçede paraları nerelere ne kadar harcadığımın hesabını vereceğim. O bana soracak, ben hesabını vereceğim. Bu ne demektir biliyor musunuz? Hiçbir bürokrat yolsuzluk yapamaz. Çünkü ben oraya gidip hesap veriyorum.
Ya. Müthiş.
Tabii.
Şeffaflık üstelik bu. Ve hesap verilebilir.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi Sayın Genel Başkan bir fotoğraf...
Bu olmadan ekonomi olmaz zaten.
Anladım.
Bakın bu çok önemli. Şunun için çok önemli.
Evet.
Herkes vergi verir. Çocuk doğduğu andan itibaren vergi verir. Doğduğu an emzik alırsınız vergi. Altına bez alırsınız vergi. Verginin nereye harcandığının hesabını parlamentoya vermezseniz, milletinize vermezseniz yolsuzluğun kaynağı kendiliğinden oluşur. Köprü yaptın. Kaça yaptın kardeşim? Ticari sır. Niye ticari sır ya? Parasını ben ödüyorum ya.
Peki.